Hırsız, Yakalanmamak kaydıyla hırsızlık yapmak başarıdır. Takdir edilir. Hatta eski Yunanlılar Isparta'daki okullarında hırsızlık dersi verirmiş diye Bulgaristan'daki hocasını hatırladı Metko, Memduh. Orta ve lisede Metko'ydu adı. Bulgarlar zorla isimlerini değiştirmişti çünkü. Okuldaki aynı hoca din afyondur. Öldükten sonra dirilme, hesap verme yoktur. Her şey buradadır. Yakalanmadığın sürece çal çalabildiğini diye diye yıkamıştı çocukların beyinlerini. Bulgar devleti en sonunda isimlerini de çalmıştı. Çalmış ve yakalanmıştı. Hem de suçüstü. Türkiye kapılarını açınca Metko da kendisinden çalınan Memduh ismini geri aldı. Anavatana göç ettikten kısa bir süre sonra benim fabrikamda çalışmaya başladı. Derken evlendi, çoluk çocuğa karıştı. Münir Usta, bu matkapları, bu spiralleri yiyor musunuz Allah aşkına? Yoksa ticaretine mi başladınız dedim fabrika müdürüne. Abdurrahim Bey, ne deseniz haklısınız. Anlamadığımız bir şekilde yok oluyor, çalınıyorlar. Ne yaptıysam çalanı bulamıyorum. Boyalarımız da çalınıyor, ham maddelerimiz de. Bir yıldır bu böyle. Ama çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Elbette sonunda yakayı ele verecek bu hırsız. Memduh'un içindeki Metko uslu durmamıştı. Bulgaristan'daki hocalarının ona öğrettiği gibi yaşıyordu. Yani yakalanmadan hırsızlık yapmak bir sanattı onun için. Başarısının ödülüydü. Bu yüzden planını yapmış, bizim fabrikada da düzeneğini kurmuştu. Fabrikada çalışanların tuvaleti bahçede, komşu arazisiyle sınırımızı ayıran tel çitin yanındaydı. Hırsız tel çitle tuvalet duvarı arasındaki boşluğa bir çukur kazmış, üstüne de taş oturtmuştu. Fabrikadan çaldıklarını tuvalet bahanesiyle gelip bu çukura atıyordu. Aynı gecede komşu araziden gizlice gelip aşırdıklarını alıp götürüyordu. Bu yöntemle aklınca bir maaş daha çıkarıyordu kendine. Memduh içindeki Metko'nun yaptıklarını asla tasvip etmezdi. Karşı çıkardı. Haram derdi, günah derdi, kul hakkı derdi. Metko ise bunlara güler, masallarına devam etsen ama yaptığıma karışma derdi. Memduh doğru bulmasa da içindeki Metko'yu takip etti her seferinde. Sonuçta aldığı maaş rahat yaşamasına yetmiyordu.
O gece de Metko'nun aşırdıklarını almak için yola düşmüştü Memduh. Usulca komşu parselden tuvaletlerin bulunduğu yere süzüldü. Kesik olduğu belli olmasın diye ince telle bağladığı tel çiti araladı. Çalıntı malların üstünü kapatan taşı kaldırdı. Tam o an ellerini kaldır dedi Münir Usta. Yakaladım seni hırsız. Sonra beni arayıp fabrikaya çağırdı. Abi bir yıldır peşinde olduğumuz hırsızı yakaladık. Jandarmaya da haber verdi. Geliyor dedi. Bekleyin dedim. Ben de geliyorum. Fabrikaya vardığımda jandarma çoktan gelmiş, hırsıza kelepçeleri takmıştı. Kurduğu düzeneyi görünce Memduh'a dönüp sordum. Evladım neden? Neden hırsızlık yaptın? Memduh'un boynu bükül, büküktü. İçinde Metko ise yakalanmış olmanın pişmanlığı içindeydi. Şeytana uydum patron, bağışla dedi Memduh. Affet Allah'ım diye cevap verdim. Sonra da jandarmalara dönüp Memduh'u bağışladım, şikayetçi değilim dedim. Herkes şaşırdı. Bir yıldır peşinde olduğumuz hırsızın kelepçeleri çıkarıldı. İstifa dilekçesi alındı. Fabrikayla alakası kesildi. Münir Usta dayanamadı, sorsun. Abdurrahim Bey dedi, hırsızı neden bağışladın? O kadar zamandır peşindeydik. Umarım ki Rabbim de beni bağışlar Münir Usta dedim. Hırsızı öyle bağışlanma isterken görünce kendi halim göründü gözüme. Hesap günü suçüstü yakalanmışım. Rabbim bana soruyor. Yediğinden yedirecek, giydiğinden giydireceksin işçilerine demedim mi ben sana? Peki sen öyle mi yaptın? O an gerçekten de öyle bir haldeymişim gibi hissetmiştim kendimi. O halin gerginliği, tedirginliği içinde Münir Usta ile yaptığım konuşmayı sürdürdüm. Sahiden böyle dese ben ne cevap veririm ona Münir Usta? Asıl hırsız ben değil miyim? Çalışanının hakkını tam verebildiğim söylenebilir mi? Ayrıca Memduh'a bakınca aklıma onun kullarıma nasıl davranırsan ben de sana öyle davranırım sözü geldi. Bu hırsızı bağışlarsam Rabbimin de beni bağışlayacağını ümit ettim o an. Onun için bağışladım dedim. Yol boyunca başka bir şey konuşmadık Münir'le. Sadece dökülen gözyaşlarımızı ve onun etkisi, etkisiyle akan burnumuzu silip durduk.